Varis rahatsızlığın, kılcal damar hastalığın varsa bana 10 dakika ayır. Sana 15 gün içerisinde Allah'ın izniyle şifana kavuşturalım. Yapman gerekenleri anlatıyorum. Şöyle soyulmuş 50 gram zencefili güzel bir şekilde rendele. Zencefil kan dolaşımını hızlandırır. Ardından 2 diş sarımsağı da güzel bir şekilde rendele. Sarımsak da kandaki pis toksinleri temizler. Ve bunun üstüne de 4 yemek kaşığı zeytinyağı aktarıyorsun. Hakiki olmasına önem göster. Ve güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ürün hazır. Bunu mutlaka ve mutlaka bir güzel bir şekilde strece sarıyorsun. Bir gün dolapta bekliyor. Biz bekledik sayalım. Acil olsun diye hemen size anlatayım diye yapıyorum. Siz muhakkak ki muhakkak ki dolapta bir gün bekletin. Hemen anlık işleme geçelim. Güzel bir şekilde süzelim. Farklı bir kaba. Varis hastalığı zaten ayakta bekleyen kişilerde oluşur genelde. Damar çıtlaklığı, yürüyemez, zorlanır, ayakta duramaz. Bizim yakınlarımızdan da ben biliyorum. Denedik de şifasını da gördüler. Mutlaka siz de bunu deneyin. Şimdi bunun içine de bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave edin. Elma sirkesi de biliyorsunuzdur, iltihabı azaltır. Bu ürün de hazır. Bunu dolabına koy ve akşamleyin çıkart, varisli bölgene güzel bir şekilde emene kadar masaj yap. Ortalama bu 3-4 gün gider bir vücuda. Bunu düzenli bir şekilde tam 15 gün boyunca kullan, şifasını görecek. Varis, kılcal damar hastalığı olan arkadaşına da bu videoyu göndermeyi unutma. Sebebi sensin.